Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre ülkemizin kuzey, iç ve doğu kesimlerinin parçalı ve yer yer çok bulutlu, Karadeniz'in kıyı kesimi, Doğu Anadolu'nun güneydoğusu ile Artvin, Tokat, Niğde, Kayseri, Sivas, Kars, Ağrı, Muş, Siirt, Mardin ve Diyarbakır çevrelerinin karla karışık yağmur ve kar yağışlı, Gaziantep, Kilis, Şanlıurfa ve Adıyaman çevrelerinin hafif yağmurlu, diğer yerlerin az bulutlu geçeceği tahmin ediliyor. İç ve doğu kesimlerde buzlanma ve don ile birlikte yer yer pus ve sis olayı bekleniyor. Marmara parçalı ve az bulutlu geçeceği tahmin ediliyor. Bu gece ve yarın sabah saatlerinde Trakya kesimi ve bölgenin güneydoğusunda buzlanma ve don ile birlikte yer yer sis ve pus olayları bekleniyor. Ege parçalı ve az bulutlu geçeceği tahmin ediliyor. Bu gece ve yarın sabah saatlerinde iç kesimlerinde buzlanma ve don ile birlikte yer yer sis ve pus olayları bekleniyor. Akdeniz az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor. Bu gece ve yarın sabah saatlerinde iç kesimlerinde buzlanma ve don ile birlikte yer yer sis ve pus olayları bekleniyor. İç Anadolu parçalı ve yer yer çok bulutlu. Bu akşam saatlerinde Kayseri, Niğde, Sivas çevrelerinin hafif kar yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Bu gece ve yarın sabah saatlerinde buzlanma ve don ile birlikte yer yer sis ve pus olayları bekleniyor. Batı Karadeniz parçalı ve yer yer çok bulutlu. Bu akşam saatlerinde kıyı kesimlerinin hafif karla karışık yağmur ve kar yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Bu gece ve yarın sabah saatlerinde iç kesimlerinde buzlanma ve don ile birlikte yer yer sis ve pus olayları bekleniyor. Orta ve Doğu Karadeniz parçalı ve yer yer çok bulutlu. Bu akşam saatlerinde kıyı kesimleri ile Tokat ve Artvin çevrelerinin gece saatlerinden itibaren Trabzon'un doğusu ile Rize ve Artvin çevrelerinin hafif karla karışık yağmur ve kar yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Bu gece ve yarın sabah saatlerinde iç kesimlerinde buzlanma ile birlikte yer yer sis ve pus olayları bekleniyor. Doğu Anadolu parçalı ve çok bulutlu. Bölgenin güneydoğu kesimlerinin aralıklı kar yağışı geçeceği tahmin ediyor. Bölge genelinde buzlanma ve don ile birlikte yer yer sis ve pus olayları bekleniyor. Güneydoğu Anadolu parçalı ve yer yer çok bulutlu. Bu akşam saatlerinde Diyarbakır, Batman, Mardin ve Siirt çevrelerinin hafif kar yağışlı, Adıyaman, Gaziantep ve Şanlıurfa çevrelerinin hafif yağmur yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Bu gece ve yarın sabah saatlerinden doğu kesimlerinde buzlanma ve don ile birlikte yer yer sis ve pus olayları bekleniyor. Siz hava durumu hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Kendinize iyi bakın.